One Piece'in bin on ikinci chapter'i yayınlandı ve bayağı eğlenceli bir chapter ile karşı karşıyayız. Zoro, Sanji ve Law arası çok eğlenceli bir sahne bizi bekliyor ve üstüne de Nami'nin onlarınki kadar komik bir sahnesi var. Tabi ciddi olaylar da var. Momonosuke'yi mesela Oden'in günlüğüyle görüyoruz ve Kızıl Kınların da nasıl dağıldığını öğreniyoruz. Bu chapter'de Zoro'nun son halini görüyoruz ve abi bu adam nasıl bir hal almış. Bu chapter'ı okuyup da sonrasında Zoro herhalde kalkıp birini indirir falan filan diyeni de görmek istiyorum yani. Tamam, biri iyileştirirse varsayalım, kimse iyileştirmiyor ki, gidişat öyle. Buna inanan varsa yorumda bekliyorum. Ve bence güzel bir chapter'di, yani güzel küçük anlar ile doluydu. Ve benim hoşuma giden de esprili yanıydı bu chapter'ın. Sonuçta her chapter dövüş savaş ile dolu olmasına gerek yok. One Piece'in komedi elementi de yüksek olduğu için de bence bu chapter'da hoştu. Benim kanalı birkaç haftadır izleyen bilir ki ben bir chapter yayınladığında aynı günde paylaşmak için baya bir gayret gösteriyorum. Ama bir türlü istediğim hıza ulaşamadım. Bu sabah yeğenim doğdu. Ondan dolayı da anca bu kadar oldu, idare edersiniz. Bu arada izleyicilerin yüzde seksenden fazlası kanalıma halen abone olmamıştı. Abone olursanız da zaten günlük paylaşımlarımı da kaçırmazsınız. Gelelim bölüme. Chapter Izo ve Kiku ile başlıyor ve, ve Izo Kiku'nun elini soruyor ve üstüne bu kadar zaman burada olmadığı için de özür diliyor. E yani yirmi sene yoktun, bir özür dileyebilirsin. Kiku da kolunun bir samuray için büyük bir yara olmadığını diyor. Tabi canım bir kolun koptu yani, bence de yani yara denilmeyecek kadar küçük bir şey. Sonrasında spoilerlerde dediğim gibi Kanjuro'yu bitirmek istediğini diyor ve Kinemon bunu onaylıyor. Kiku Kanjuro düellosu beni pek sarmaz aslında ama Kanjuro'nun yenilmesini umarım güzel yaparlar. Nasıl Katakuri yenildiğinde Luffy ona saygı gösterdiyse Kanjuro yenildiğinde de saygı gösterilmemesi gereken bir karakterdir. Bu arada Kawamatsu da Izo'ya çok güzel bir soru soruyor. Aslında çok güzel bir soru. Hani çünkü bu sınırlar açılınca ne olacak tam olarak? Hani daha fazla bir şey mi var arkasında bu olayın? Neyse, zamanla göreceğiz. Kızıl Kınlardan Kinemon da Momonosuke'yi kurtarmaya gidiyor sonunda. Ve böylece Kızıl Kınlar ayrılıyor. Bence çok iyi oldu, tam isabet. Çünkü bu karakterler hepsi bir rakip bulmalı ve birkaçı hariç çoğunun da rakip bulduğunu biliyoruz. Ve diğerlerinin de rakip bulma sırası geldi bence. Rakip demişken aralarında rakipsiz kalan Nekomamushi, Sicilian ve Baratie sayesinde Pedro'yu öldüren kişinin Perospero olduğunu öğreniyor. Ve spoilerlerde dediğim gibi de Super Saiyajin üçe bağlıyor ve harbiden uçuyor yani. Allah, çok güzel bir sahneydi. Hani hatta spoilerlerde ben bunu şakasına demiştim. Adam bildiğim makineye döndü ve saldırıya geçti. Ben bu eşleşmeyi iple çekiyorum. Çünkü bence güzel bir dövüş olacak ve kendi adıma diyeyim, bu iki karakteri de seviyorum. Tabi bu sayede de Carrot'u da göreceğiz yine.
Diğer sayfalarda da Momonosuke ve Yamato'yu görüyoruz. Yamato'nun aşırı bir şekilde dövüşmek istediğini öğreniyoruz. Yani daha çok Momonosuke ve Shinobu bu hisse kapılmış ama bence apaçık ortada, zaten sonunda da gidiyor. Luffy'ye yardım etmek istiyor sonunda. Onu da görüyoruz git. Aa, bir de bir tane fake Momonosuke yapmış. Çok gereksiz bir sahneydi ama komikti. Zaten Eiichiro da bu bölümde komediyi baya bir yüksek tutmuş. Yani çoğu şey komedi üzeri gidiyor. Sonuç olarak Yamato Luffy'ye destek olmaya gidiyor ve giderken de Oden'in günlüğünü Momonosuke'ye bırakıyor. Bence Yamato'nun kafasında geçen olay şudur. Luffy teke tek Kaido'ya karşı şansı yoktur. Kesinlikle yardım etmeliyim ki ona destekçi olun. Şimdi şöyle bir şey de demeliyim ama eğer ki Luffy'ye yardım edip de kazanacağını zannedebiliyorsa aşırı güçlü olmalı Yamato. Çünkü babası yani tanıyordur onun gücünü. Bence sanki biraz kendine fazla güveniyor gibi. Diğer karakterlerin aksine Kaido'yu tanımalı. Yani diyelim bu kadar güçlüyse, Luffy ile beraber Kaido'yu yenebileceğini zannediyorsa güç olarak bir Zoro'nun bile üstünde olmalı. Eğer ki o güce sahipse belki tayfaya katılma ihtimali da düşebilir. Ha böyle kısa bir düşünce benden. Tayfaya katılanlar olayı aklımda çok dolaştığı için aklıma direkt gelmedi desem yalan olur. Neyse, gelelim bölümün en hoş yerine. Bir sahnede Sanji Kaido'nun gereksiz adamlarını dövüyor ve omzunda bir bandaj içinde paketlenmiş biri var. Sonrasında biz bu kişinin Zoro olduğunu öğreniyoruz ve aynı anda Sanji bayağı sayıp ve sövüyor Zoro'ya. Tabi bu arada kucaklanıldığı dediğim Zoro bildiğiniz iptal yani, kıpırdamıyor. Kıpırdayamıyor. Zoro'nun nasıl Sanji'nin kucağına düştüğünü öğreniyoruz aynı anda. Kaderin cilvesi gibi Law ve Zoro direkt Sanji'nin kucağına düşüyorlar ve Law ile bayağı eğlenceli bir konuşma yaşanılıyor o sahnede. Law sonrasında Zoro'yu Sanji'ye emanet ediyor ve terk ediyor orayı. Sanji'nin oradaki kızma şekli de çok hoş. Yani ben doktor değilim falan diyor. Bu arada da spoilerlerde adı pek geçmese de bölümde bir şey görüyoruz. Sanji Zeus'u da görüyor ve Zeus'a bayağı kızıyor. O da normal olarak kaçıyor. Zeus doğru mu yoksa Zeus mu? Ben Zeus diye biliyorum. Büyük ihtimal Big Mom'u aramaya gidiyor ama nereye gideceğini, kimin yanında kalacağını da artık bence o olaya girmeye gerek yok. Kısa bir not da geçeyim. Law baya cool bir şekilde Sanji'nin omzunda oturuyor. Eline fincanı versen kahvesini güzel bir şekilde içecek gibi. Sonrasında Sanji'nin Zoro'yu sardığını görüyoruz. Hani ilk sahnede direkt dövüşüyor, sarılmış hali. O aradaki sahneyi görüyoruz tabi. Burada da Luffy falan soruyor durumu nasıl. Sonra da diyor ki Luffy'nin durumu iyi işte, Kaido'yu yenecek vesaire falan filan. Sanji'nin cevabı bunu zaten biliyordum gibisine. Orada savaşan Sanji Izu ve Izo ve Kawamatsu'yu görüyor ve beraber yola devam ediyorlar. Bu arada Zoro uyuyakalıyor. Yani bunu da görüyoruz. Şahsen bu sahneyi gördükten sonra Zoro'yu herhangi birinin iyileştirebileceğine gittikçe daha az inanasım var. Şu an bu saniye bu videoyu dinleyen on kişiden sekizi kanalıma abone değil. Bunu lütfen düzeltirsek sevinirim. Neyse, bir de son sahneye geçelim. Bölümün highlight'ı bu sahnede aslında. Kızgın bir Big Mom Ulti'nin karşısında ve yanda Page One'ı görüyoruz. Ve yenildiğini güzelce çizmiş bize mangaka. Ulti Page One'ı böyle görünce Big Mom'a saldırmak istiyor. Ya harbiden Ulti çok gereksiz ya.
Hani tamam güçlüsün, iyi hoşsun da sen Jack'i bile yenemeyecek bir pozisyondasın aslında. Sen nasıl bir Big Mom'u zorlayacağına inanıyorsun? Neyse bu iki hanımefendiyi boş verin de asıl olay şu. Nami başta Big Mom'a yanaşmaya çalışıyor ve bunu başaramıyor. Çünkü Big Mom ultiden sonra onun sırası geldiğini diyor. Aynı şekilde Nami sonra ultiye yanaşmaya çalışıyor ve yine aynı cevabı alıyor ve göt gibi ortada kalıyor. Sonunda ulti Tama'ya saldırmaya çalışıyor. Bunu gören Nami de kuduruyor, ultiye saldırıyor. Çünkü bir çocuğun saldırıya uğramasına dayanamayan Nami bütün kurallarını çiğnedi ve kendinden güçlü birine kafa tutuyor. Kafa tutuyor dediğim kişi Luffy'ye de kafa tuttu, şu anda Big Mom'a kafa tutuyor. Hani bunu da bir altını çizelim. Ulti baya güçlü bir karakter. Sonu nasıl olur bilmiyorum ama efsane bir dövüş olacak ve Zeus da yanına gelecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi bunların ikisi burada kapıştığını düşünüyorum. Yanda Big Mom ne yapacak? Hani şöyle bir düşüncem var. Usopp orada boşta. Usopp alabilir Big Mom'ı. Belki One Piece'in en komik sahnelerinden biri gerçekleşir. Var bir hayalim. Hani titreyen ayakları ile falan saldırması bence çok hoş olur. Chapter'ı bitirelim. Dediğim gibi chapter Nami'nin saldırısıyla bitiyor. Ve biz bu chapter sonu ne diyebiliriz? Kızılkınların rakipleri iki üç chapter'e kadar komple netleşir. Yamato tepeye çıkar ve umarım çok güçlü değildir. Çünkü eğer aşırı güçlü ise tayfaya girme olayı zora sokar bence. Zoro bu ark için bitti gibi. Aran dediğim gibi aranızda iyileşmesini isteyen çok var biliyorum ama biraz da duruma bakalım. Marco gibi birinin mucize bir iyileştirici tekniği yok ise Zoro için bu kadardır. Ha belki yanılıyorum ama şu anki gidişat net bu yönde. Ve son olarak Nami ile Ulti eşleşmesi var. Bence Nam bence Nami'nin uzun zaman sonra en zor mücadelesi olacaktır. Hani Ulti dediğim gibi Big Mom'a kafa tutmuş, Luffy'ye kafa tutmuş. Nami'nin dövüşü beni baya merak ettiriyor. Neyse kısa özetledim, hafif de inceledim. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz de bir beğeni atın. Abone olmadıysanız da bir abone olun. Hoşça kalın.